Ne oldu? Kek yapalım mı? Hı? Pankekçi Asya. B. Evet bu. Dur bu. Tamam in o zaman böyle. Hareket etme bak, düşme. Oo, hemen düğmelere hemen. Kız niye dokunuyorsun? Onu atma da aşağı düşmesin. Ay kırılmasın. Asya, Asya. Çak, çak. Asya çak. Ya, evet. Gel gel, gel gel. <laughs> Bağırma, bağırma. Aa, ne kadar ayıp. Evet, evet, yemelik bu kız. Dur, dur, dur kahveci. Evet, evet, tamam, tamam. Dur sana kivi doğruyorum, bir dakika dur. Gel, gel. Pankekte, pankekte sadece muz yeme.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz üstümüzü batırdığımız için böyle çıkardık. Şimdi banyoya giriyoruz. Uykumuz geldi. Kahvaltımızı yaptık. Biraz oyun oynadık ve şu an gördüğünüz gibi. Tamam. Hadi gidelim banyo yapalım biz. Sonrasında bakalım neler yapacağız beraber gün içerisinde. Evde takılmaca bugün. Değil mi Asya? Hadi gidelim o zaman. Gel gidelim yatakta yapalım. Ne yapacaksak hadi. Şurayı temizleyeyim mi azıcık? Diğer kulağını ver bana anne. Diğer kulağını ver. Aferin, aferin kızıma. Aferin Asya'ya. Asya. Uykusunu mu geldi? Uykusunu mu geldi Asya'nın? Hadi gel uykuya gidelim biz. Hadi gel uyumaya gidelim biz. Evet arkadaşlar, görev başarılı tamamlandı. Asya'yı uyuttum. Biz şimdi ona kek yapmak istiyorum. Tarçınlı havuçlu bu sonbahar kekimiz var ya, her zaman sosyal medyada gördüğümüz. Asya onu aşırı çok seviyor. Ben de hazır Asya uyuyorken keki yapayım dedim ona. Çok seviyor. Hatay'dayken çok yaptım. Ama size çekmek nasip olmadı. Burada hazır şu an evdeyim. Bir de böyle bir hava azıcık yağmurlu falan, tam bir zamanı gibi. Birazcık hem kek yaparım, yanına güzel bir çay demleriz. Asya'şımla birlikte yeriz. Şu ana kadar hiç hayır demediği keklerden bir tanesi. Birinci sıradaki babasının yaptığı kek, ikinci sıradaki şu an bu sonbahar keki. 3 tane böyle orta boyu kekim var. Normalde bir su bardağı kadar ekliyorlar. Çok kocaman bir aileyseniz, yani 4-5 kişiyseniz bir su bardağı. Gerçi bu da bir su bardağı yapabilir, bilmiyorum, emin değilim ama o zaman hani fazlaysa kişiye göre zaten yaparsanız. Ben çok minimal yapacağım çünkü yani Asya yiyecek, ben yiyeceğim. Babası diyette olduğu için yemez. Dayısı belki bir parça yer. Bakalım. Hava değişimi yaşadığımız için bu ara uykuya zor dalıyoruz. Bayağı uğraştırdı beni ama güzelim benim ya, uyudu sonra. Bir de Hatay'dan geldik ya biz şimdi. Kendisi böyle şeyi çok seviyor, dışarıyı. Zaten daha önceki videolardan görmüşsünüzdür. Köpekti, kediydi, hayvan sever kızım benim. Evin içine biraz hemen tıkadım onu ama parka falan da çıkarıyorum ama bir saat falan yetmiyor. Bütün gün istiyor bizimki. Şimdi bir sürü oyuncağı var. Onlarla biraz biraz oyalanıyor. Ama tabii arada bir böyle huysuzlandığı, koşup koşup sokak kapısını bana gösterdiği oluyor. O zaman çok üzülüyorum ama Yapacak bir şey yok. Geçenlerde dışarı çıkarayım dedim. Burada hani Hatay'da 30 derece hava ve hava da öyleymiş. Annemlerle konuştum. Ama burada ise 20 derece. Bazen 18 derece ya da daha fazla da düşebiliyor. Hele akşamları zaten 17 derece falan oluyor. Biz de dedik ki hani çok evde durmasın, biraz çıkarayım. Babasıyla birlikte hatta çıkardık falan. O sırada böyle hafif bir soğuk rüzgar esti. Hemen midesini üşüttü. Geceleri bir kustu falan, aklım yerinden çıktı yani. Çok kötü oldu bizim için. Neyse bir şeyler yaptık falan, şimdi toparladı birazcık, iyi. Ama hava değişiminden mi yine bilmiyorum ama hani azıcık bir soğuk rüzgar hemen çarpıyor ve ben çok da iyi giydirmiştim aslında, öyle olmaması lazım. Alışsın diye de aslında çıkarmak istiyorum, böyle bir soğuk alışkanlığı olsun. Çünkü ben de sıcak iklimli insanıyım, hemen hasta oluyorum. Onun da hemen hasta olmasını istemiyorum. Hani biraz böyle soğukta da bir dursun, soğuğa da bir alışsın. Ama hasta olunca hiç öyle demiyorsunuz. Hayır yani bana da maşallah bir su bardağı dedim. Ben de yapmam dedim, az yaparım dedim ama <laughs> belki de bir su bardağı oldu. Bakayım ya, belki hepsini eklemeyebilirim. Harcıma göre yapacağım her şeyi, bakalım. Şöyle iki orta büyüklükte cevizlerim var. Onları ince ince doğramak istiyorum. Bakalım becerebilecek miyim? Beceremezsem rendeyi tercih edeceğim. Çünkü Asya'nın hani boğulma tehlikesinden biraz korkuyorum arkadaşlar ya. Ama cevizi de çok seviyor böyle. Hani rendeleyip un haline getirdiğimiz zaman böyle bir şeylerin üstüne serpiştirirsem yulaf ezmesi gibi ya da yoğurda vesaire yiyor. Şöyle biraz ince ince kıydım ama yine tehlike arz etmez diye düşünüyorum. Benim cam rendem kırıldı arkadaşlar ya. <laughs> O yüzden şu an bıçakla yapmak zorunda kaldım. Her gittiğimde de AVM'ye ya da EBB'ye girdiğimde unutuyorum ya. Aslında çok aşırı işe yarıyor bu konularda. Bu arada bir tane ceviz kullandım arkadaşlar. Çünkü benim ölçüme göre fazla gelecek. Bence bunlar yeterli şu an. Malzemeleri hazırladıktan sonra bunları bir karıştıralım. Bir tane yumurta ekliyorum şu an için. Dediğim gibi az yapıyorum. Bir de arkadaşlar ben de şey olmadığı için, ailecek şeker tüketmediğimiz için evde şeker yok. O yüzden azıcık bal ve pekmez ekleyeceğim. Şöyle bal.
Pekmez. Neden pekmezi daha fazla koydum? Balı Asya yiyor ama pekmezi hiçbir şekilde ona yediremiyorum. Çünkü de balı daha çok seviyor. En azından şimdi bu şekilde koydum. En azından kekin içinde yediririm. Hatay'da her şeyi yiyip buraya gelip evde şeker olmaması, bal ve pekmez yememiz <laughs> birazcık komik ama olsun. Biz her şeyi kendi memleketimizde yiyoruz, tüketiyoruz. Ama buraya gelince normal rutine dönüyoruz. Ya hem fit olması için değil de Asya için besleyiciliğini biraz daha fazla olmasını istiyorum. O yüzden şu an böyle yapıyorum. Zaten bu şu an fitten çok besleyici oluyor. Sağlıklı bir öğün. Yok, sağlıklı bir yemek. Sağlıklı bir kek deyip içine <laughs> un koyacağım. Şimdi ikisini karıştırdık. Elimde şöyle Hindistan cevizi yağı var arkadaşlar. Şu kadarcık ondan ekleyeceğim. Ama çok azıcık. Aslında komple zeytinyağı ekliyorum. Ama zeytinyağı çok hafif bir koku yapıyor. Ben birazcık ondan, birazcık ondan şöyle ekledim. Umarım koku yapmaz. İlk defa ikisini bir deniyorum. Normalde sadece Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Yağ ekledim. Bir de süt ekleyelim. Sütü de yine bir çay bardağı kadar ekleyeceğim. Karıştıralım. Şöyle tam buğday unum var. Ondan ekleyeceğim. Ama daha öncesinden kalmış bir tam başka buğday unum var. Şimdi onu bir ekleyelim. Bu arada onu ben göz kararı ekliyorum. Kıvamını en son size gösteririm. Unla beraber bir vanilya, kabartma. Kabartmanın hepsini boşaltmayı düşünmüyorum çünkü korkuyorum. Acaba acı bir tat verir mi hepsi? Çünkü az bir kek yapıyorum, bilemedim. Neyse. 2 çay kaşığı kadar koydum. Karıştır, karıştır, karıştır. Biraz daha un eklemem lazım. Kıvamı şöyle oldu. Bugün bu arada kek günü oldu. Sabahleyin pankekle uyandık. Şimdi de tarçınlı kekle. Bugün nedense böyle bir hep kek kek şeyim geldi benim. Ama olsun. Asyoş için yeter ki yesin. Her şeyi yaparım. O gördüğünüz pankeklerden 2 tane ya yedi ya yemedi bizimki. Neyse şöyle cevizlerimi ekliyorum şimdi son olarak. Bir de bunları ben sıkmadım. Acaba sularını çıkarayım mı? Ezgi ile birlikte yaptığımızda birkaç defa hiç böyle bir şey denemedim. Neyse çok az bir ekleyeyim, ben hepsini eklemeyeceğim. Çünkü buna çok gelecek. Yarım su bardağı bence yeter. Çırpıcıyı keşke çıkarsaydım ya. Spatula ile karıştırmaya devam edeceğim. Çünkü öbür şekilde sıkıntı olacak. Sıra geldi en sevdiğim baharata. Tarçın delisiyim ben arkadaşlar. Şöyle bir tarçın serpiştirelim. Şöyle bir kaşık tarçın. Şöyle spatula ile bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, Asya uyandı.
Demin kameramın şarjı bitti. Eskiden gerçekten böyle hani YouTuber'ları da izlerken şey düşünürdüm. Kameramın şarjı bitti. Acaba gerçekten bitti mi derdim kendi kendime. Ama gerçekten o şarj bitiyor arkadaşlar. Böyle yanımda kamerayı açık bıraktım ve o an tamamen gitti. Ben de kekimi fırına sürdüm zaten detay olarak. Asya'da da her zamanki gibi ağlıyor. Her zamanki gibi ağlıyoruz biz arkadaşlar. Genelde ağlarız, değil mi? Pamuklarla yüzünü siler benim kızım. Yiyecek misin? Senin için kek yaptım. Kekin son halini size göstereyim hemen. Şöyle bir kalıba döktüm. Bu kalıp bizim yaptığımız kek harcına göre çok aşırı küçük kaldı. Ay, büyük kaldı arkadaşlar. O yüzden çok aşırı şişmedi. Ama tabii ki şöyle gösterelim. Değil mi kızım? Uykudan yeni uyandığımız için huysuzuz da. Şu şekilde oldu. Bence gayet iyi. Ay, Asya'yı zor susturdum arkadaşlar. Üstüme bir şeyler döktü, değiştirmek zorunda kaldım. Neyse. Kekin son hali böyle bu arada. Yanına da güzel bir kahve yaptık. Şimdi kardeşimle beraber oturup kahve keyfisi yapacağız. Sonrasında bakalım neler yapacağız. Bizimki gelecek. Doğukan seninle bir date yapalım diyor. Belki de öyle bir şey yaparız. Bakalım, akışına bıraktık bugünü. Asya bütün her yere kekleri döktüğü için arkadaşlar ufak çaplı bir süpürge açmam gerekiyor. Yani biz de böyle devam. Sil, süpür, peşini topla. Sorun değil. Allah hepsine sağlıklı, güzel, uzun ömürler versin çocuklarımızın inşallah. Biz bir süpürelim sizlerle beraber. Gel bak birlikte süpürelim. Hep buralara kek dökmüşsün aşkım. Hep kek, gördün mü? Gördün mü kekleri? Evet, hep dökmüşsün. Ne diyormuş Asya, gördün mü?
Bakın size ne göstereceğim. Asya'nın önce çok küçükken korktuğu oyuncağı ama şu an çok sevdiği oyuncağı. Dur bakalım. Asya hadi sevsene. Oo. Çok tatlı değil mi? Hadi sev. Ya niye vuruyorsun ona? Bence halı korkuyor gibi. Evet, sev onu, sev. Sevgiye muhtaç o. Sev, dövme, sev. Babası gelecek, biz hemen hazırlanmaya gidelim. Daha sonra dışarıda görüşürüz. Hazırlandık. Bugün bir aktivite yapalım dedik. Dışarı çıktık. Şarap içmeye gidiyoruz ailecek. Hem Asya'yı da dolaştırmış oluruz. Bütün gün de evdeydik biliyorsunuz. Birazcık da böyle değişiklik olsun istedik. Mekanda görüşürüz. Ne? Arkadaşlar mekana geldik. Önden kahve istedik. Şu an kahve içiyoruz. Şöyle göstereyim. Asya da şu an mekanda online. <laughs> Asya. Hadi oynuyoruz. <laughs> Mekanda online Asya. Oh oh oh. Manifest manifest.
Walter Place'i seversin.
Kahve yanına kurabiye koymuşlar.
Ama biraz şey tadı var.
Asya onu bir ağzına aldı var ya, çok korktum ya boğulacak diye. Böyle bir huyu var. Neyse şu an yuttu en azından. Çok güzel bir mekana geldik arkadaşlar. Birazcık orayı da çekmek istiyorum size göstereyim. Şaraplarımız da geldi. Asya da duruyor şu an.
Kalkayım mı buradan mekanı çek.
Caner kendi sevmiyor ki. Hayır lan kalkma. <laughs> Bizimkiler çok aç. Hemen gömdüler arkadaşlar.
Çok iyi değil mi?
Evet, çok lezzetli gerçekten. Harika.
Hadi gel hayatım, boş ver tamam.
Hayır. Çekme çekme çekme.
Ama şimdi bitti.
<laughs>
Adamsın.
Hadi oynuyoruz ama oynamıyor muyuz? Oyna bakayım. Hop hop hop. <laughs> Hayır, bu arabana binmeyeceksin, yürüyeceksin. Yorulacaksın biraz, hadi. Hadi. Bye bye.
Arabayı ver Cano'yu, çek rahat rahat. Cano şu arabayı al.
Yok yok, öyle iyiyim iyiyim. Bovo mu diyor, ne diyor?
Mu mu diyor.
Hem kedi taklidi yapıyor hem de köpek. Bu arada mekandan çıktık. Bağdat Caddesi'ne geldik bu arada. Asya'da çorba almıştım. Onu çekmeyi unuttum size. Şimdi kendisine yemek istemişti. Çocuğa yemek istememiş gibi olsun istemiyorum. Keşke çekseydim. Bu arada bu ara çok iştahsızız.
Aynı boydasın. Aynı boydasın.
Evet, onunla aynı boyda Asya.
Aynı boydasın onunla, gel.
Yürüyen bir mont. Bu ara çok iştahsız bu arada arkadaşlar. Yani çok sıkıntı yaşıyorum o konuda. Son 2 gündür özellikle İstanbul'a geldiğimizden beri. Ama sorun değil, zaman içerisinde inşallah düzelecek diye düşünüyorum. Ara ara bizim böyle gelgitlerimiz var. Şu an azı dişleri çıkmaya başladı. Onlar ekstra bir yormaya başladı onu. Babayla yürüyoruz, çok tatlı, o anı çekeyim.
Açılan şans.
Hı.
Burada.
Bu arada mekan çok güzeldi. Aşırı beğendim ben. Sunumundan tutun her şeyi aşırı güzeldi. Bir de Doğukan'ın her zaman geldiği bir yer olduğu için ona ekstra meyve tabağı falan geldi. O çok hoştu. O anı çok fazla çekemedim size. Çünkü bizimkiler hemen yemeğe gömüldü.
Gel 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 gel.
Asya da ekstra bir uğraştırdı. O yüzden çekemedim.
Gel arabaya koyalım seni.
Şimdi arabaya yerleştiriyoruz Asya Hanım'ı. Yoruldu. Hemen yoruldu. Biraz yormaya çalışıyorum. Hemen uyusun diye. Dayı baba uğraşıyoruz bebişle.
Çok mudur biraz yesek mi?
Çok soğuk değil bence ya. Sarma aşkım.
Ver bana.
Bizimkilerin canı dondurma çekmiş. Şimdi dondurmacıya gidiyoruz. Bakalım. Burada mı yiyeceğiz dondurma aşkım? Evde mi?
Burada yeriz ya. İleride var. Kahve dünyasının dondurması çok iyi.
Ha, burada beğendiğin bir yer var mı? Ha.
Kahvede bir top yiyeceğim ben zaten.
<laughs> Diyetteyim falan.